Merhabalar, bugün Çubuk Gençlik Merkezi'ndeyiz. Hadi gelin beraber tanıyalım. Mavi Odadayız. Bu odada gençler rahat bir şekilde ders çalışabiliyorlar. Aynı zamanda gençlere yönelik yapılan faaliyetler bu odada planlanıyor. Merkezin Bilişim ve Teknoloji Atölyesi'nde gençler robotik kodlama, kodlama yazılımı ve bilgisayar işletmeciliği kurslarını alıyorlar. Şimdi de merkezin drama ve tiyatro atölyesini inceleyelim. Bu odada çocuklar sosyal ve kişisel anlamda kendilerini geliştirebilsinler diye profesyonel hocalarımız tarafından eğitim alıyorlar. Bu odada çocuklar ve gençler İngilizce dersi, Kur'an-ı Kerim dersi ve değerler eğitimi kursu alıyorlar. Müzik atölyesinde şu an aktif olarak gitar kursu vardır. Fakat isteğe bağlı olarak piyano, keman ve bağlama kursları açılmaktadır. Akıl ve zeka oyunları atölyesinde satranç eğitim verilip aynı zamanda turnuvalar yapılmaktadır. Spor salonunda voleybol, basketbol, tekvando, dart ve aynı zamanda kickboks eğitimleri verilmektedir. Burası da gençlerin tenis oynayıp doyasıya eğlendiği alan. Burası Kitap Kafe. Şu an 8-14 yaş aralığı olan çocuklara topraksız tarım etkinliği veriliyor. Ama normal zamanda ders çalışmak ve kitap okumak için kullanılıyor. Bugün sizinle beraber Gençlik Merkezimizi gezdik. Çocuklar ve gençler için yapılan faaliyetleri görmüş olduk. Siz değerli çocuklarımızı ve gençlerimizi Gençlik Merkezi'ne bekliyoruz.